Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Babun fi tahrimi sebbil muslimi bi gayri hakkın. Evet değerli kardeşlerim, okuduğumuz hadis-i şerifler dinimizce yasaklanmış olan, yapılması günah olan, bazen haram, bazen tahrim ve mekruh olan şeyler hakkında hadis-i şerifler okuyoruz. Bugün inşallah haksız yere bir Müslümana sövmek, hani bizim Türkçe'de ne denir, küfretmek. Bunun hakkında ayeti kerimeler ve hadis-i şerifler okuyacağız inşallah. Bu bir Müslümanı aleyhinde onu eziyet edecek, onun gönlünü kıracak, onu rencide edecek, iffetini, haysiyetini, şerefini düşürecek ifadeler kullanmak ve dolayısıyla bir Müslümana eziyet etmek caiz değildir. Bununla alakalı Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de وَالَّذ۪ينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَكْتَسَبُوا. Hak etmeden, mesela hak etmek şöyle olabilir. Bir adam bir adama sövmüştür. Adam dava etti. Ben bu adam bana sövdü. Bu beni şey yaptı. Ben bundan kısas. Bu bana sövmüş olduğu sövmesine karşılık hakkımı istiyorum bundan. Ne istiyor? Ben de ona küfredeceğim. Ona o hak verilir ona. Dolayısıyla o ona öyle rencide ettiğinde aynı onun gibi, onun misliyle kişi ondan dava edip hakkını alabilir. O zaman ne olur işte? Hak ederek bir adama, yani adam hak ettiği için ona öyle karşılık vermeyi kendisine bir ceza olarak hak ettiği için o adama rencide edilebilir, o adama kızılabilir, icabında küfredilebilir, bir şekilde ona kötü konuşulabilir. Ama hak etmeden bir adam, bir mümin erkek veyahut da bir mümin kadına eziyet edenler, eziyet etmek nasıl olur? Fiili olarak adama eziyet etmek de olabilir. Zulmediyor adam, fiili eziyet ediyor. Sözüyle eziyet ediyor. İftira ediyor, olmayanı söylüyor. Adamın iffetine, haysiyetine, şerefine halel getirecek ifadeler kullanıyor.
Kafir diyor adam icabında adama, fasık diyor adama, zalim diyor. Halbuki söylemiş olduğu şeyler adamda yok. Dolayısıyla böyle hak etmediği halde bir mümine veya erkek veya da kadına eziyet edenler fakat ihtemelu. Cenab-ı Allah buyuruyor. Böyle yapanlar muhakkak yüklenmişlerdir. Buhtanen bir iftirayı, bir iftira atma yükünü yüklenmişler. Ve ismen mübina, apaçık bir günahı boyunlarına yüklenmişlerdir buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Onun için bazen insan düşünüyor. Tartışma yaptım, kavga yaptım, şöyle dedim adama, böyle küfrettim adama, böyle yaptım adama. Zannediyorsun ki bir şey yapmışsın. Halbuki o yapmış olduğun şeylerle eğer adamda gerçekten söylediğin şeyler adamda yoksa iftira ettin ona. Ve adamı eğer söylediğin şeyler adamda yoksa bu defa o adama karşı yapmış olduğun o eziyetlerden, o hakaretlerden dolayı günah kazanmış oluyor insan. Bununla alakalı birkaç hadis-i şerif okuyalım inşallah. Ve Ali ibn Mes'ud radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh rivayet ediyorlar ki aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular. Sibabul muslimi fusukun ve kitaluhu küfrun. Bir Müslümana sövmek, bizim tabirle küfretmek, fasıklıktır. Fusukun fasıklıktır. Haktan, doğrudan çıkmaktır. Fasık kime denilir? Fısık. Mesela Allah'ın haram etmiş olduğu, yasak etmiş olduğu bir şeyi alenen, aşikara işleyen, yapan bir adam fasıktır. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde günahları işleyenlere fasık, kafirlere de fasık ifadesini kullanmış. Haktan çıkanlar, dolayısıyla bir Müslümana karşı onun iffetini hale getirecek. Mesela adam adama zinakar diyor adama, affedersin fahişe diyor, onu diyor, bunu bir sürü şeyler söylüyor adama. Hırsız diyor, yalancı diyor, söylüyor da söylüyor. Bu tür ifadeleri kişinin haysiyetini rencide edecek ifadeleri kullanmak fasıklıktır. Yani söyleyen kimse bundan hak ve hakikati söylemediği zaman bundan ne kazanmış oluyor? Günah kazanmış oluyor. Ve kitaluhu küfrun. Bir Müslümanla savaş etmek ise kafirliktir. Bir Müslümanla savaşmak, onu öldürmeye kalkışmak ise kafirliktir. Bunu eğer bir Müslümanın öldürülebileceğini, bir Müslümanla savaşılabileceğini kişi düşünerek bunun helal olduğunu, yapılabileceğini düşünerek olursa o zaten apaçık, aşikar kafirdir o. Müslümanla savaşmak Allah Celle Celaluhu haram etmiştir. Müslüman Müslümana ne yapamaz? Kılıç, silah çekemez. Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde ne buyuruyor? İzâ iltekal müslümâni biseyfeyhimâ fel-kâtilu vel maktûlu finnâr. İki Müslüman kılıçlarıyla yani silahlarıyla birbirlerini öldürmek üzere kılıçlarını çektiği zaman öldüren de öldürülen de ikisi de cehennemdedir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Sahabe-i kiram sordular, ya Resulallah fel katil ve mel maktul. Yani ya Resulallah bu öldüren adam tamam onu anladık. Öldüren adam Müslümanı öldürdüğü için cehennemde de öldürülen adam niye? Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Dedi ki o onu öldürmeseydi o da onu öldürecekti. Dolayısıyla o da onu <laughs> öldürmeye azmetmiş, katletmiş. Onu öldürmek için imkanı bulamadı. Yoksa imkan bulsaydı onu öldürecekti. Dolayısıyla bir Müslümanın öteki Müslümana karşı silah çekmesi, onu öldürmeye yeltenmesi, bunu da Allah korusun helal olabileceğini düşünerek yaparsa o adam kafir olur, dinden çıkmış olur. Peki bu kadar Müslüman birbirini öldürüyor şimdi. Var, öldürüyorlar. Nasıl olacak o zaman? Tarihte öldürülmüş. Nasıl olacak? Ha, onlar eğer bu düşünceyle Müslüman öldürülebilir, öldürülmesi helaldir düşüncesiyle yaptıysa Allah korusun dinden imandan gider. Ama ne yapıyor adam? Diyor ki bu adamın gitmiş olduğu hak değil, bu yanlıştadır. Bu yanlışı kaldırıp ben hakkı ortaya koymak için o adam hakkın ortaya konulmasına karşı çıkıyor diye düşünüyor. Gerçekten adamın itikadı, inancı da öyle. Veyahut da bir Müslümanın öldürülmesini o da haram kabul ediyor. Ama menfaati için, işte makam için, işte iktidara gelmek için, hangi sebeple olursa olsun. Böyle dünyevi bir menfaat elde etmek için Müslümanın öldürülmesinin haram olduğunu bile bile böyle bir menfaat uğruna bunları yapıyorsa o zaman büyük günahkar, katil olmuş olur, cinayet işlemiş olur. Dinden çıkmaz. Dolayısıyla orada ki ölçü Müslümanın öldürülebileceğini helal sayarak bir Müslümana silah çeken, onu öldürmeye yeltenen bir kimse Allah korusun dinden çıkar, kafir olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada bunu biraz bu şekilde izah etmiş olalım. Onun için Müslümana karşı ne yapılmaz? Silah çekilmez, öldürmeye yeltenilmez. İkinci hadis-i şerifimiz ve an Ebi Zerr radıyallahu anhu ennehu semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yakul. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh aleyhissalatü vesselam'dan işitmişler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. La yarmi raculun raculen bil fiski evil küfri. Bir Müslüman diğer bir Müslümana fasık demez. Ev bil küfri, evil küfri veyahut da kafir demez. Diyemez. İsnat edemez. Kafir, fasık ne demek? İşte sapık. Şimdi bizim ifade sapık, haktan çıkmış, yoldan çıkmış ifadelerini kullanamaz veyahut da kafir bir Müslüman öteki bir Müslümana kafir diyemez. İlla irteddet aleyhi illem yekun sahibuhu kezalike. Aleyhisselatü vesselam bu diyor. Ancak bir adam bu ifadeleri kullanırsa, bir adama sapık diyor, zalim diyor, onu ifadeleri kullanıyor.
Fakat karşı taraftaki adam böyle değilse veyahut da bir adam karşı taraftaki adama kafir diyor, münafık diyor, bir şey söylüyor ona. Karşı tarafta eğer öyle değilse, yani söylediği adam kafir değilse, söylediği adam münafık değilse, söylediği adam fasık, sapık değilse irteddet aleyhi aleyhisselatü vesselam, o kafirlik o adama döner. O fasıklık o adama döner. O münafıklık o adama döner. O münafıklık söyleyene döner onlar. Kim bunları söylediyse ona söylüyor. Onun için ehl-i sünnet bize ne güzel bir ölçü koymuş ta Resulullah'tan bu zamana kadar. Ne diyor? Öyle önüne gelene kafir olduğu, kafir, kafir. İşte bak bu ayete ters düşüyor, kafir, kafir demiyor. Hep neyle hareket ediyor? Hep ihtiyatla hareket ediyor. Bu adam kendisine Müslümanım diyor mu? Ha, aşikar. Senin gözününle, kulağınla duyacağın şekilde bir şey duymadın. Ama tevilli olabiliyor. O tevillilerden, yorumlardan bir adama kafir, münafık denmez. Adam kendisine kafir demedikçe, adam kendisine Kur'an'ın ayetlerini, dinin ahkamını aşikare, ben bunları kabul etmiyorum, ben bunlara karşıyım, bunları adam aşikare söylemedikçe yorumlarla, ihtimallerle bir insana kafir, münafık, şu fasık, masık bilmeden bunlar denmez. Bunlar denirse bu ifadenin boşa gitmeyeceğini, karşı tarafta böyle bir kafirlik yoksa kişinin kendisine döneceğini sallallahu aleyhi ve sellem beyan etmişler. Bize güzel bir ölçü bırakmışlar. Şimdi birçok aşırı grup dediğimiz önüne geleni tekfir etme, önüne gelene kafir deme, münafık deme. Onun için bu tür şeylerden biz ehl-i sünnet olarak hep ihtiyatan sakınıyoruz. Adamı kötüle, yani adam gerçekten sen görüyorsun ki aşikar şeyleri var, günahları işliyor. Onun birilerini kurtarmak için, korumak için o adamın yanlışlarını git anlat. Görüyorsan aşikar. Dolayısıyla o adamın imanını bilmeden sen niye diye o adamı kafirlikle yaftalıyorsun, münafıklıkla yaftalıyorsun? Onlara girmeye hiç gerek yok. Eğer gerçekten münafıksa, kafirse bırak onu Allah'a hesabını Allah'a versin. Sen onun kafirlikle itham etmekle eline bir şey geçmez. Sen ona kafir, şöyle düşünelim. Bir kafire bir insan, gerçek kafir, bir kafire kafir demediği için, kafir bak, kafir adam kafir demediği için, kıyamet gününde Allah Celle sen buna niye kafir demedin diye seni hesaba çeker mi Cenab-ı Allah? Düşünün yani, düz mantık. Adam gerçekten kafir, sen ona kafir dememişsin. Cenab-ı Allah sen buna niye kafir demedin diye seni hesaba çeker mi? Hayır. Çekmez. Ona o kafir, onu söylemene gerek yok. Söylememişsin, dememişsin ona kafir. Ama bir adam kafir değil. Sen ona gittin ne dedin? Kafir dedin.
Ne olur o zaman? Nasıl hesabını vereceksin o zaman? Dünyadayken sana kafirlik diyorlar, ahirette de onun hesabını veremezsin. Onun için insanların imanıyla uğraşmaya hiç gerek yok. Bu bir tarafa bırakın. Hiç kimsenin imanıyla, diniyle uğraşmayın. Bu insan bunun altında vebalde kalır, altından kalkamaz, çıkamaz altından. Evet, bazen şöyle olabiliyor. Mesela bazı insanlarda şimdi hele hele bu zamanda çok var. Adam yanlış işleri yaptığını görüyoruz. Hangisini sayalım ki? Zinasından, faizinden bir sürü yanlış işler var ortalıkta. Şimdi bu şekilde bunlar alenen bunları işliyor, bu adam yapıyor bunları. Şimdi biz bazen hatta bazı sözler de söylüyor adam. Bakıyorsun ki ya bu söz bir anlam, bir yönlü itibariyle bu insanı dinden imandan eder. Ama gerçekten bu adam, bu söz başka bir anlamı, ikinci bir manası daha bu sözün var mı? Başka bir anlama yorumlanabilir mi? Başka bir anlama çekilebilir mi? Hiçbir anlama çekilemiyorsa, direkt kafirlik ise, bir önce söylediğimiz gibi sarih ayetleri inkar ise o zaman sen vebal altında kalmazsın. Ama ikinci bir anlama çekilebilecekse o zaman kişiyi orada kafirlikle itham etmeye, onun sözünden ben bu anlam çıkıyor, işte bu çıkmaz mı? Onunla kişiyi kafir yapmaya hiç yeltenmemek, uğraşmamak lazım ondan. Ondan uzak durmak lazım değerli kardeşlerim. Evet. Biz burada en selametli yolu kendimize, imanımıza, bize zarar vermeyecek olan durumları müzakere ediyoruz. Onları beraber konuşmuş oluyoruz. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle el mütesabbâni mâ kâle feale bâri minhuma. Bununla alakalı son hadis-i şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki iki birbirine söven iki adam. Bu tartışma yapan var ya, ağız dalaşı yapıyor. O ona söylüyor, ona söylüyor, ona söylüyor, ona söylüyor. Birbirlerine söven, o sövüyor, ona sövüyor. Atıyor onu artık. Şerefsiz, haysiyetsiz. Artık ben saymama gerek yok. Siz biliyorsunuz onları. Atıyor. Böyle birbirlerine söven, atışanlar ma ismu ma kâle feale ba'di minhuma. Bunlardan bu sözü birbirlerine atışan, birbirlerine söven iki adamdan konuşanlardan günah feale ba'di minhuma. İlk söze kim başladıysa ikisinin konuştuklarının günahı başta başlatanadır. Ama hatta ya'tedel mazlum. İlk zulme uğrayan, haksızlık kendisine yapılan adam ama haddi aşıp ötekini geçmedikçe.
Şimdi sana küfretti. Onun misliyle kısas olarak sen de onun mislini ona söyleyebilirsin. Kısas olur. Gitti. Ama adam sana haysiyetsiz dedi. Sen adamı bu defa senin şerefine dokundu. Sen daha büyüğüne geçtin. Dedin ki zinakar, zinakar. Adama dedin ki fasık, kafir. Sen gittin yukarı. Ha, o zaman sana dönüyor işler. Sen o adamın ölçüsünü aşmayıp kısas olarak sana ona karşılık verme durumuyla muamele edersen onun gibi, yani onun misliyle onu aşmadan, ondan daha yukarıya çıkmadan, küfürleri galis ifadeleri daha yukarıya çıkmadan onun misliyle ona karşılık verirsen kısas hakkı gibi bir hak olmuş olur sana orada. O zaman günahkarlar ilk başlatanadır. Bütün günahlar ilk başlatanadır. Ama sen onu geçer, ondan ileri gidersen o zaman günahlar ona döner. Burada ne anlıyoruz burada demek ki? Hani insan bazen hepimiz oluyor. Tartışma yapıyoruz bir adamla, atışıyoruz bir adamla. Atışma, tartışma yaptığımız zaman o adamı tartışma yaptığımız adamın, atışma yaptığımız adamın haddi, yani onun bize karşılık verdiği işte ne diyelim kaba konuştuğu şeylerin daha üstüne çıkmamaya <laughs> dikkat etmek lazım. O kadar, ha bu demek değil ki onu yerine getir. Eğer affedersen, karşılık vermezsen o zaman daha âlâ olur. Ayet-i Kerime'de zaten ayet-i kerimede de Cenab-ı Allah buyuruyor. Şeyler affedenler onların şeyi daha üstündür. Dolayısıyla kişi kısas hakkı için karşılık verebilir ama affedip hiçbir şekilde intikam almayıp sabrederse onlar için daha azimet, daha üstün bir meziyet olmuş olur. Evet. Birkaç hadis-i şerif bununla alakalı inşallah daha okumuş olacağız. Bugün yeter inşallah. İlâ ruhu nebiyyina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ilâ ervâh cemî ihvânihi minel enbiyâ murselin salavatullahi ve selamu aleyhi ecmaîn. El Fatiha.